Merhaba sevgili gençler, 5. sınıf fen bilimleri 163-169. sayfalar arasındaki ışığın yayılması konulu kitap cevaplarıyla karşınızdayız arkadaşlar. Evet, konumuz şurada, kitapta da gösterelim. İşte evet, 5. ünite ışığın yayılması, neler öğreneceğiz? Bugün ışın yayılması, ışık nasıl yayılır, ışın konusunda size bilgi vereceğiz. 164. sayfadaki cevaplar. Birinci soru, resimde bulutların arasında süzülen ışık sizce neden bu şekilde görünmektedir? Işığın hangi özelliği onu bu şekilde görünmesini sağlamaktadır diyor. Gördüğünüz gibi şu resimden bahsediyor. Bulutların arasında gördüğünüz gibi güneş ışınları aşağı doğru yansıyor. Bunun sebebi nedir? Bunun cevabı ise bunun sebebi ışık kaynağından çıkan ışık her yöne yayılır. Biliyorsunuz ışığın her yöne yayılma gibi bir özelliği var. Işığın yayılabiliyor olması bu şekilde görünmesine sebep olabilir. Işınlar ışığın yayılma hareketini belirler ve görselde ışığın yayılma hareketini ışınlar belirlemiştir. Bundan dolayı ortaya böyle bir görüntü çıkmıştır diyoruz. Siz de videoyu durdurarak aynı bu şekilde yazın. Sonra yine videonuzu yürütün. Ayrıca bu videonun altında 5. sınıfların tüm yazılılarının bulunduğu link var. O linki tıklayın. Ayrıca diğer dersleri, kitap çözümlerinin olduğu link de var. Lütfen onların hepsini tıklayın. Bütün kitap çözümlerinizi ve yazılılarınızı orada izleyin. Evet, cevabı verdikten sonra gidiyoruz. Birlikte yapalım diyor. Işık nasıl yayılıyor? Bir el feneri var. Delinmiş bir kutu, kutunun içerisine el feneri konmuş. 165. sayfa. Kutudaki hangi delikten ışık dışarıya sızıyor? Neden? Tabii ki hangisinden sızar arkadaşlar? Her yöne yayıldığı için kutuda açılan her delikten dışarıya ışık sızacaktır. Işığın her yere yayılabiliyor olması ise ışınlar sayesinde gerçekleşir. Şu kutuda kaç tane delik açarsanız açın hepsinden dışarıya ışık süzülecektir. Cevabımızın doğru olanı bu olacak sevgili gençler. Ben gidiyorum. Siz videoyu durdurup yazıp geliyorsunuz. 167. sayfa. Yine delikten süzülen ışık var. Birlikte yapalım diyor. El fenerinde çıkan ışık ışınları etrafa nasıl yayılmaktadır? Evet. El fenerinde çıkan bir ışık nasıl yayılır arkadaşlar? Elbette ki el fenerinden çıkan ışık etrafa doğrusal olarak yayılır. Çünkü ışık doğrusal gider. Doğrusal yayılmasını sağlayan şey ise yine nedir? Işınlardır. Işınlar ışığın yayılma hareketini belirler. Işığın yayılması bir kaynaktan çıkar ve etrafa yayılır. Bu durum ışığın yayılabiliyor olduğunun bir göstergesidir, gösterir. Siz ister kendi cümlenizle yazın, ister buradakinin aynısıyla da yazabilirsiniz sevgili gençler.
Ben devam ediyorum. Sıra sende. Bu son etkinliğimiz. Birçok resim verilmiş burada. Aşağıda resimleri verilen ışık kaynaklarından yayılan ışınları çizerek gösteriniz. Hangi ışık kaynağından nasıl ışık çıkar ve bu çıkan ışık nasıl yayılır? Bunu çizmeniz isteniyor. Evet, ışıklar şu şekilde yayılır arkadaşlar. Şurada bir tane daha şöyle yapabiliriz. Aşağı doğru da gelir. Evet, şu şekilde de yayılır. Işınlar şu şekilde yayılır. Mesela motordan çıkan mumdan, arabadan bu deniz feneri. Şurada masa lambası var. Işınlar şu şekilde yayılır. Aynen siz de bu şekilde çizerek gösteriniz. Ödevinizi yapın, götürün, öğretmeninize gösterin. Kocaman bir aferin alın. Abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Videonun altındaki linki tıklayıp yazılıları da izlemeyi sakın unutmayın sevgili gençler. Hoşça kalın.